İyi günler efendim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün özellikle profesyonel orduya neden ihtiyaç duyulduğu konusunda sizlerle bazı bilgileri paylaşacağım. İlk defa insanlık tarihinde sürekli temelde düzenli orduya geçen, profesyonel orduya geçen uygarlık Asurlular. Ta milattan önce 9000 yılına kadar gidiyoruz. Günümüzde de her ülke dış politikasında ulusal güvenliğini sağlamak, ulusal egemenliğini ve toprak bütünlüğünü korumak ister. Bu en öncelikli, en temel hedeftir efendim. Bizim de bu maksatla aslında dünyadaki gelişmelere bakmamız ve bazı sonuçlar çıkarmamız gerekir. Dünyada bir yanda profesyonel ordular var, öbür yanda da işte milisler, paralı askerler, karma düzen veya zorunlu askerlik, buna benzer uygulamalar görüyoruz. Türkiye profesyonel orduya geçmek istese de böyle bir ne tam profesyonel ordu ne de tam zorunlu askerlik, ara bazı uygulamalar, profesyonel orduya geçiş konusunda bir takım uygulamalar içerisinde olduğunu görüyoruz. Esas olan nedir? Esas olan Türkiye bakımından konuşalım. Tabii ki demokratik denetim ve gözetime tabi, itibarlı ve caydırıcı, etkin bir askeri güç olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'ni görmemizdir. Bunun için de neler yapmalıyız? Tabii ki yeni teknolojilerle desteklemeliyiz ve hem istihbarat hem keşif hem vuruş gücü bakımından da güçlendirmeliyiz. Yine Türk Silahlı Kuvvetleri'nin stratejik kurumsal yönetiminde liyakati esas almalıyız ve ordumuzun operasyonel yeteneklerini de kuşkusuz güçlendirmeliyiz efendim. Ordu içinde de kritik ihtisasa sahip personel var. Bunları da hem nicelik hem de nitelik yönünden güçlendirmeliyiz. Ben tam profesyonel ordu bağlamında toplumda adalet duygusunu da zedeleyen zorunlu askerlik ve bedelli askerliğin bir arada uygulanmasını da bu vesileyle dikkatinize getirmek istiyorum. Bunu sona erdirmeliyiz. Düşünün, parası olan bir ay gidiyor askerliğini yapıyor. Hatta onların da önemli bir kısmı işimizden gücümüzden kalıyoruz. Kışla olmasın, para verelim, hiç gitmeyelim diyorlar. İşimizden kopmayalım. Ama buna karşılık parası olmayanlar da çok uzun dönemler Zor şartlar altında askerlik yapıyorlar efendim. Şimdi bu bir adalet duygusunu toplumda kesinlikle zedeliyor. Bunun dışında da işte bu profesyonellik arayışı bağlamında sözleşmeli erbaş ve erlerin durumu var. Onların da bazı ayrımcılıklara, adaletsizliklere maruz kaldıklarına dair yakınmaları var. Birazdan aslında dün yaptığım bir görüşme çerçevesinde bu konulara biraz daha ayrıntılı gireceğim. Neden yakınıyorlar, hangi beklentileri var, onlara da değineceğim efendim. Biz şimdi ordumuzla ilgili devam edelim. Tabii savunma alanında Türkiye'nin dışa bağımlılığı azaltılmalı. Kendi teknolojimizi geliştirmeliyiz. Ve yüksek katma değerli ihracatımızı da arttırmalıyız. Ve savunma sanayinde özel sektörümüzün de önünü açmalıyız. Ama özel sektörün önünü açarken sektörde adil rekabeti de sağlamalıyız efendim. Büyük tedarik projeleri var. İşte çok pahalı uçaklar alıyoruz, tanklar alıyoruz, toplar alıyoruz veya bunların yedek parçaları için büyük paralar harcıyoruz. Özellikle bu büyük tedarik projelerini tabii bir yandan Türkiye'de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kuvvet yapısını ve kuvvet planlamasını bozmayacak şekilde gerçekleştirmeliyiz. Ve bu projelerinde somut güvenlik ortam ve ihtiyaçları bakımından onları bozmayacak şekilde, onlara uygun olacak şekilde ve dış politikamızla da çelişmeyecek şekilde gerçekleştirilmesi gerekir. Keza Savunma Sanayi Başkanlığımızla bu alanda faaliyet gösteren diğer kurum, kuruluş, vakıf şirketleriyle özel firmalarımız arasında da sinerjiye, işbirliğine ve eşgüdüm sağlayacak mekanizmaları bunlar arasında kurmalıyız. Kamu, üniversite, özel sektör işbirliğini güçlü bir biçimde tesis etmeliyiz. Ar-Ge ve yenilikçiliği de geliştirmeliyiz. Savunma sanayi vakıf şirketleri var. Onların da denetlenebilir olması lazım, ölçülebilir olması lazım. Performans ve verimlilik değerlendirmesine açık, stratejik yönetim düzenlemeleriyle liyakat esaslı ve profesyonel yönetim ilkeleri çerçevesinde çalışmasını sağlamak zorundayız. Keza askeri fabrikalarda verimlilik artışı ve etkinliğin de sağlanması olmazsa olmaz efendim. Kritik özellikteki yetenekleri ve hizmetleri zaafa uğratacak askeri fabrikaları da özelleştirmekten kaçınmamız gerekir. Ben birazdan gireceğim demiştim bu sözleşmeli erbaş ve erler. Efendim, kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan Sözleşmeli Personel ve Maluller Derneği var. Sözper Malul Der. Ben bunun genel başkanı Sayın Abidin Kocabuğa ile görüştüm. Uzun bir görüşme yaptım. O kendisi bana bir dosya da tevdi etti ve sözleşmeli erbaş ve erlerin yakınmalarını, beklentilerini, isteklerini, taleplerini de bir dosya halinde de iletti. Ben bu vesileyle özellikle profesyonel orduya geçiş bakımından kritik önemdeki bu personelle ilgili hususları sizlere de aktarmayı bir borç biliyorum. Bir kere mesai sonrasında ve hafta sonlarında aslında emir de olduğu halde, kanun gereği de olduğu halde bu personelin zaman zaman sorunlarla karşılaştığına dair şikayetleri var. Bu konuda da beklentileri var. Bu öyle çok zor bir konu da değil aslında, çözülebilecek bir konu. Yeter ki ilgi gösterilsin. Bunun dışında da diyorlar ki bu sözleşmeli er kanunu var, 6191 sayılı kanun. Bunu da yeniden düzenlemek gerekir ve statü olarak sözleşmeli erbaş ve er statüsünün 6191 sayılı uzman er kanunu olarak değiştirilmesi gerekir. Yani rütbeli personelin özlük haklarının şimdiki sözleşmeli erbaş ve erlere de verilmesini istiyorlar. Şimdi bazen sözleşmeli erbaş ve erler yükümlü erbaş ve erlerle de karıştırılıyor. Böyle uzman er statüsü verilmediği takdirde sözleşmeli erbaş ve erleri de askerlik yapan erbaş ve erlerden rütbe ya da apolet işaretiyle de ayırmak gerektiğini düşünüyorlar. Tabii profesyonel orduya tam manasıyla geçtiğiniz takdirde bunların hiçbirisi sorun olmaz. Çünkü artık herkes mesleğini icra ediyor. Meslekten asker demektir. Dolayısıyla bu tür farklı uygulamalarla karşılaşmak söz konusu olmaz. Buna benzer, yani farklı uygulamalardan birisi de bu sözleşmeli erbaş ve erler Kadrolu olanlara göre mesela birkaç yıl sonra görevden ayrıldıklarında veya dışarıda silah taşıma ruhsatı veya silah bulundurma ruhsatı da alamıyorlar. Bu da bir ayrımcılık nedeni onlar için. Keza diyorlar ki niye uzman erbaşların bütün özlük haklarını bize de vermiyorsunuz? Sonuçta biz de askerlik yapıyoruz, aynı işi yapıyoruz, vatan savunmasında görev yapıyoruz. Yani değerimizin bilinmesi için ille de şehit mi olmamız gerekir? Böyle belirli bir süre bu görevleri yaptıktan sonra mesela 7 yıl böyle kendilerini adeta sokağa bırakılmış, cami avlusuna bırakılmış bir yetim gibi görüyorlar, haklardan mahrum. Sonra onların aldığı, diğer personelin aldığı tazminatı da alamadıklarından yakınıyorlar. Bunun gibi çok talepleri var efendim. Aynı şekilde işte astsubayla, subayla geçiş konularında beklentileri var ve sözleşmeli erbaş ve erlerin aile bireyleriyle ilgili olarak da özlük haklarından faydalanması anlamında faydalanılmayan ve verilmeyen 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi olan devlet memurlarında olduğu gibi refakat izni, mehil izni bunlar da verilmeli diyorlar. Yol harcırahı, asgari geçim indiriminden faydalanmalarının neden mümkün olmadığını sorguluyorlar efendim. Yine sözleşmeli erbaş ve erler de terör ve yurt dışı görevlerinde görevden kaynaklanan sebeplerle, etkilerle yaralanıyorlar. Burada da aslında kendilerine gereken ilginin gösterilmediği düşüncesindeler. Aslında bu durumun önüne geçilmesi için birçok uyarıların yapıldığı anlaşılıyor ama tam olarak bunların işlemediği düşüncesindeler. Ve bu haklarını da istiyorlar efendim. Ben Sayın Abidin Kocaboğa'yla görüştüğümde dedim ki işte bütün bu sorunları kökünden halledecek olan yaklaşım, uygulama işte profesyonel orduya geçmektir. Biz profesyonel orduya tam manasıyla geçtiğimizde zaten bu zorunlu bedelli askerlik veya bugün sözleşmeli erbaş ve erlerin karşı karşıya kaldıkları, bulundukları, yaşadıkları, hatta aileleriyle birlikte yaşadıkları bu sorunların hepsini temelinden, kökünden çözmemiz mümkün olur.
Bu bahsi kapattıktan sonra şunu da söyleyeyim. Profesyonel orduya geçmek aynı zamanda tabii daha ileri teknolojiye sahip silah ve donanımla da ordumuzu desteklemeyi icap ettirir. Türkiye son derece kritik bir konumda yer alan bir ülke. Dolayısıyla ülkemizin böyle bir güvenlik zafiyetine de düşmemesine özen göstermemiz gerekir efendim. Yeni bir videoda sizlerle tekrar bir araya gelmek umuduyla hepinize esen kalın diyorum.